Çocuklar, bu dersimizde düzgün beşgende açı konusuna başlayacağız. Düzgün beşgen adı üstünde beş kenarlı ve her bir kenarı birbirine eşit uzunlukta ve aynı zamanda her bir iç açısının da ölçüsü birbirine eşit olan çokgene, yani beşgene denecek düzgün beşgen. Sorumuza bir bakalım. ABCDE bir düzgün beşgen. AF ile DF birbirine dik. EAF açısı 10x, EDF açısı 8x olduğuna göre bizden x kaç derecedir diye soruluyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi iç açıları ölçüleri ve kenar uzunlukları eşit olan beşgene düzgün beşgen denir. Az önce de söylemiştim. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108. Şöyle de bulabiliriz bunu. Dış açısı 360 bölü 5'ten 72 çıkacaktır bu. 180 eksi 72 de 108 bulunur. Bakın bu dış açı, bu iç açı. Hesabımızı böyle de yapabiliriz. Hani o an aklınıza gelmedi iç açısı ya da dış açısı. Hemen dış açı formülü 360 bölü 5 72. İç açı ise 180 eksi 72'den de 108 derece olarak bulunacaktır. Şimdi 90 derece, 8x, 10x ve burası da 108 olduğuna göre burada bir dörtgen var. Dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamını biliyoruz. O 360 derecedir. O zaman her birinin toplamını 360'a eşitleyecek olursam buradan x değerimiz 9 derece olarak bulunacaktır. Bizden istenen x 9 derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü aldıysak devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. DEF açısı 40 derece olduğuna göre EFB açısı bizden isteniyor. EFB açısı şurası X, bizden bunu istiyor. Şimdi şeklimiz bir düzgün beşgen. Düzgün beşgen olduğuna göre bir iç açısının ölçüsü 108 derecedir diyorduk zaten. Şunların 108 derece olduğunu söyleyebilirim. Mesela burası da 108 derecedir. Burası da 108 derecedir.
Tabii burada 108 ama ona gerek kalmayacak. Şurası 40 sa 108 eksi 40 eşittir 68 çıkacaktır ki buradaki açımız 68 derece. Şimdi dikkat edecek olursanız A, B, F, E bir dörtgen. Bu dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Yani x artı 108 artı yine 108 artı 68 eşitmiş 360 dereceye. Buradan x artı şöyle 24, 80, 284 eşit 360 diyebilirim. Yani x eşittir 360 eksi 284. Yani x eşittir buradan 76 derece bulunur. Bizden istenen EFB açısı 76 derece olarak bulunacaktır. Ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi diğer sorumuz yine A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. Burada CDF açısı 35 derece, CBF açısı 20 derece olduğuna göre DFB açısı bizden isteniyor. Şuradaki açı bizden isteniyor. Buna X diyelim. Şimdi bir çokgenin ne diyorduk çocuklar? Bir iç açısı 108 dereceydi. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Şimdi şu şekle dikkatli bakın. D, F, B, C şeklimizin 108 derecelik açı 20, 35 ve x'in toplamına eşit olmaz mı? 108 eşittir 20 artı 35 artı x olmalıdır. Peki buradan 108 eşittir 55 artı x'tir. Buradan 108 eksi 55 eşittir x bulunur. Peki buradan x eşittir 108'den de 55 çıkınca 53 derece çıkacaktır. Bizden istenen DFB açısının ölçüsü 53 dereceymiş. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz. Diğer sorumuzda ABCDE yine bir düzgün beşgen. DKF 135 derece, KFB 75 derece olduğuna göre EDK bizden isteniyor. Yani şuradaki açı bizden isteniyor. Ona X diyelim. Evet, şimdi nasıl bulabiliriz sorumuzu çözmeye çalışalım.
Bir iç açısı 108 derecedir. Peki çocuklar, şeklimize şöyle bakacak olursak genel olarak. Şurası da 108 derecedir. Peki şuradaki açımız 180 eksi 75'ten 105 derecede burası çıkacaktır. Öyle değil mi? Burası 105 derece olacaktır. Peki şeklimizden beşgen şekli olduğunu görebiliyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Ama düzgün beşgenin içerisinde bir de ayrıca bir beşgenimiz var. O zaman x artı 108 artı bir 108 daha artı 105 artı 135. Beşgenimizin iç açılarının ölçüleri toplamı 5 eksi 2 çarpı 180'den 3 çarpı 180 yani 540 olacaktır. Demek ki bu beşgenimizin ölçülerinin toplamı kaç olacakmış? 540. Peki buradan x artı buradaki değerleri toplayacak olursak kaç çıkacaktır? İfademiz şöyle bir toplayalım, olmadı. 456 eşittir 540 olacaktır. Yani x artı 456 eşittir 540. Buradan da x değerimiz 540 eksi 456'dan x değerimiz 84 olarak bulunacaktır. Bizden istenen x EDK açısı olarak çıkacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz. Şimdi bir diğer örneğimiz yine düzgün beşgende açılarla ilgili. Şeklimiz ABCDE bir düzgün beşgen olduğuna göre DAC açısı bizden isteniyor. Yani şuradaki açıyı soruyor bizden. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Çözümlü bir örnek. Oradan göstermeye çalışayım. Evet, X demiştim, alfa demiş bu soruda. Şimdi düzgün beşgen olduğu için her bir kenarının ölçüsü birbirine eşit. Dolayısıyla içeride oluşan 3 tane üçgen var ki bu üçgenlerden şu iki tanesi ikizkenar üçgendir. Buradan ikizkenar üçgenlerden tepe açısı 108 ise diğer iki açısının toplamı 72 ve şunların da her biri 36 36 olacaktır. Aynı şey bunun için de geçerli. Yani üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı 180'di. Burası 108 ise şu ikisinin toplamı 72. Dolayısıyla yarısı ikizkenar üçgen olduğu için yarısı iki eşit parça 36'ya 36 olacak. Bakın şimdi çocuklar, 108 zaten şurası 108'de.
36, 36, 72. Bir de alfanın toplamı 108 olmalı ki 108 eksi 72'den de alfamız 36 derece olarak bulunacaktır. Bizden istenen değer. Evet, ekran görüntüsünü alalım bu örneğimizin de. Şimdi diğer sorumuz A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. AD ile EB'nin kesim noktası F noktası, şu nokta. DAB açısı alfa bizden isteniyor. Kaç derecedir diye soruyor. Şimdi düzgün bir beşgen olduğuna göre düzgün beşgenimizin bakın şuradaki her bir kenarı birbirine eşit ve aynı zamanda şuradaki açımız 108 derece. Şunu söyleyebilirim. Peki bu 108 derece ise şuradaki açılarımız bir ikizkenar üçgen oluşturacağı için EAD üçgeni bunlar da 36'ya 36 olacak. Değil mi? 108, 180'den çıkarttım 72, yarısı 36, diğer yarısı evet 36 olarak iki eşit parçaya bölünecek. Peki şeklimizde başka neleri söyleyebiliriz? 36 ile alfanın toplamı 108 derecedir. Bunu söyleyebilirim. İç açıları her biri 108 derece olduğundan o zaman alfa eşittir 108 eksi 36 çıkacaktır ki buradan bizden istenen alfa 72 derece olarak bulunacaktır. Yani DAB açısının ölçüsü 72 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntüsünü alalım. İkinci sorumuzda ABCDE bir düzgün beşgen. DA kesişim EC doğru parçası F noktası, yani şuradaki ortak kesim, şuradaki köşegenlerin kesim noktası F noktası ve olduğuna göre AFC açısının ölçüsü alfa kaç derecedir diye bizden isteniyor. Yine düzgün beşgen olduğu için iç açılarının ölçülerinin her biri 108 derece. Yani şurası 108 derece. O zaman ikizkenar bir üçgen olduğundan dolayı şuralar 36, 36 diyebileceğiz. Bunları söyleyebilirim. Peki 108'den 36'yı çıkartırsam 72 derece, şuradaki açımız da 72 olacaktır. Bunu da söyleyebilirim. Aynı zamanda şunlar da birbirine eşit. O zaman burası da 36 derecedir diyebileceğiz. Şimdi bakın EFA ya da AFE Bir üçgeninde. Şuradaki açıya ne diyelim? X diyelim isterseniz. 72 artı 36 artı x eşittir 180 derecedir. Ya da başka bir deyişle alfa eşittir 72 artı 36 da diyebiliriz. Aslında hiç bu x'i karıştırmayalım. Bir dış açı, biliyorum ki bu üçgendeki dış açı alfa komşu olmayan iki açının ölçülerinin toplamına eşittir ki buradan alfa 108 derece olarak çıkacaktır. Bizden istenen alfa 108 dereceymiş. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi yine bu dersimizle ilgili son örneğimiz. A, B, C, D, E bir düzgün beşgen. BD köşegen, FKB'de 58 dereceymiş. Buna göre KFB yani şuradaki alfa açısı bizden isteniyor. Düzgün beşgen olduğuna göre iç açılarının ölçülerinin her biri 108 derecedir ki şuradaki iki kenar birbirine eşit olduğundan ikizkenar üçgenimiz burası 36, burası 36. Bunları her soruda hemen hemen aynı şeyler çıkıyor. Söyleyebiliyoruz. 108 derecenin şuradaki kalan kısmı 36 buradan çıktığına göre şurada da 72 derece çıkacaktır. Bakın şimdi K, F, B. Bu bir üçgen. Bu üçgenin ölçüleri toplamı alfa artı 58 artı 72 eşittir 180 diyebilir miyim çocuklar? Buradan çıkarabiliriz değil mi? Yani alfa artı 130 eşittir 180. Buradan alfa eşittir 50 derece bulunacaktır. Bizden istenen KFB açısının ölçüsü. Evet, ekran görüntümüzü alabiliriz. Düzgün beşgenle ilgili bu dersimizde açılarla ilgili sorularımız oldu. Yine bundan sonraki dersimizde de düzgün beşgende açılarla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz.